Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yıldız.
Ben de Ponçik.
Ponçik benim arkadaşlar kardeşim. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere kendimizi tanıtacağız. Bu video çok kısa olacak. Çünkü ilk videomuz olduğu için. Arkadaşlar şimdi ben Yıldız. Ve oyunumuzu da tanıtacağız arkadaşlar. Bu oyunumuzdaki karakterlerimizi. Evet arkadaşlar. Şimdi biz şimdi arkadaşlar başlayalım hemen. Karakterlerimizi şöyle bir düzgün yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bizim ilk videomuz olduğu için yani ilk defa video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bizim ne kadar sevindiğimizi bilmezsiniz ama çok güzel, çok seviniriz. Arkadaşlar şu yanlardaki yerler gözüktüğü için çok özür dileriz. Yani böyle olması gerekirdi ama çok özür dileriz. Biz bu videoya özel olması gibi yani. Bu videoya ilk baş olduğu için özel olarak böyle bu tarafını böyle yapmayacağım. Böyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar
Şimdi bütün karakterlerimizi gösterelim.
Ben Yıldız arkadaşlar. Bu da Ponçik biliyorsunuz. Gerçek adını söylemek istemiyorum. Çünkü o kardeşim gerçek adını söylemek istemiyor. Benim gerçek adım Yıldız. Bakın arkadaşlar benim karakterim böyle. Şimdi kardeşimin yaptığı çok değişik bir karakter.
<laughs> Bu deniz kızı. Deniz kızıyla anlamınız yok.
Evet arkadaşlar benim çok süper bir karakterim var. Dı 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 dı. Güzel mi sence Berfin?
Hı. Evet arkadaşlar, çok güzel.
Çok çok güzel değil mi?
Evet.
Tek ayakkabısını yapmayı unutmuşum o kadar.
İyi bizi.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar bu da Berfin. Bu da arkadaşlar yarıda kalmıştım. Bunu başka bir şey yapacaktım.
Bu zaten.
Bu da böyle yapmıştım arkadaşlar. Bunda da yarıda kalmıştım, yapacaktım ama yapamadım. Arkadaşlar Zeynep. Benim Zeynep diye bir arkadaşım var arkadaşlar, bunu yaptım. <laughs> Ablam. Arkadaşlar ablam. Aslında şuradaki şey gerçek değil. Şuradaki şeyi çıkaralım. Sen gerçek değilsin.
Evet arkadaşlar. Bir de kötü bir haber. Şimdi ablam yani bu üstle aynı değil. Pantolonu da aynı değil.
Evet. Şu an yani.
Ama bir şekilde yaparız.
Evet. Yani şey demek istedi arkadaşlar Berfin. Yani ben bunu birkaç gün önce yapmıştım. Birkaç gün önce ablam bu elbiseleri giyiyordu. Şimdi başka bir elbise giydiği için
Anlaşılmaz.
evet anlaşılmaz diyor yani. Aslında anlaşılır. Öyle bir şey yok ama <laughs> olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bütün karakterimizi tanıttık.
Şimdi arkadaşlar bir tane karakter yapmak istiyorum. Sizlerle birlikte. Yapalım mı Berfin?
Tamam.
Hadi bakalım yapalım.
Bir tane ponçik gibi bir şey yapayım.
Neden yüzümüzü böyle yapmışım ki? Berfin bence bir tane karakter yapalım. Video çok uzun olmasın.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir de arkadaşlar bizim de like atmam, bizim de güçlenmemizi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Güzel bir tane karakter olsun. Yıldız Oyunda ailesi bir sürü abone kazanmalı.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, size bağlı, bize bağlı değil.
<laughs> İkimiz de evet arkadaşlar dedik Berfin.
Size bağlı, bize bağlı değil, size bağlı. Yani.
Evet Ponçik. Arkadaşlar kardeşime Berfin diyorum çünkü Berfin kardeşime çok iyi bir isim. Uygun geliyor. Aslında gerçek ismi öyle değil arkadaşlar. Başka bir şey. O yüzden ben ona bazen Berfin diyorum.
Ama gerçek.
Çünkü Berfin ismi ona çok yakışıyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, sapsarı bir renk olmasını istiyorum. Hangi renk olduğunu unuttum arkadaşlar.
Arkadaşlar kötü bir haber diyeceğim. Ama birazcık ürkütücü olabilir.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, bir tane uygulama var.
Evet arkadaşlar, çok korkunç.
Uygulamanın ismini söylüyorum. Söyleyeyim mi?
Söyle Berfin.
Meryem.
Evet arkadaşlar, sakın onu yüklemeyin. Aslında yükleyemezsiniz bile arkadaşlar. Çünkü oyun yerinden, yani uygulamada kalktı resmen.
Evet arkadaşlar, size de videosunu göstereceğiz.
Ama Berfin videoyu gösterebiliriz ama şu anlık değil. Herhalde birkaç video sonra gösterebiliriz.
Evet arkadaşlar, ama biz bir tane şeyde öğrenmiştik.
Gelin gibi bakın.
Daha kanalımızı açmadan önce bir tane kanaldan öğrenmiştik.
Berfin tamam, kanalın ismini lütfen söylemeyelim. Başka bir videoda kanalın ismini söyleriz belki.
Evet. Bu da arkadaşlarımıza sürpriz olsun.
Aha, çok güzel karakter yaptım.
Ne yaptın sen?
Çok güzel bir karakter yaptım işte.
Aa, bir şeye benzemiyor mu mafyalara?
Şey buldum. <laughs> Hayır Berfin. <laughs>
Sana mafya.
Ya hayır, şey havalı bir kıza benziyor. Aa, çanta.
Birazcık da mafyaya benzemiş. Dedeflik.
Evet biraz.
Dedeflik.
<laughs> Dedeftik değil.
<laughs>
Dedektif. Ay ben de söyleyemiyorum. Dedektif.
Yanlış dedik. Eline gül mü aldın? Evlendin mi?
Tövbe yarabbim. Ay güzel ya, o yüzden aldım.
Evet arkadaşlar,
Oo, böyle değişik oluyormuş.
size yine bir tane kötü haber söyleyeceğim.
Ne oldu Berfin? Kötü haberler akıyor.
Kötü haber şu. Ama bu da ürkütücü olabilir. Kötü haber. Bir tane daha uygulamayı söyleyeceğim ama o yaban. Uygulamanın ismi. Uygulamanın ismini unuttum.
Evet arkadaşlar, korkunç şeyin ismini unuttum. Yani bu sefer Hayır.
Jonestown mu?
Bir tane uygulama verdim.
Aha, çok tatlı oldu.
Evet arkadaşlar, Roblox'u biliyor musunuz arkadaşlar?
Biliyorlar herhalde.
Siz biliyorsanız Roblox'ta bir tane...
Evet arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim Berfin. Pardon sözümü böldüğüm için. Arkadaşlar Roblox videosunun gelmesini de istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı asla ama asla unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, orada ne oluyor biliyor musunuz? Roblox'a girince yani Robux'umuz sıfır ama sıfır olmayacak artık. Arkadaşlar Play Store'a girin. Play Store'dan yazma yerine girin. Oradan
Robux çal yazın arkadaşlar. Oradan yüklüyorsunuz. İçinde Roblox karakter adınızı yazıyorsunuz. Ondan sonra şey oluyor arkadaşlar.
Robux.
Evet, Robux, ne kadar Robux istediğinizi oraya yazabiliyorsunuz. Ama 5000'den daha çok yok arkadaşlar. Bildiğim üzere herhalde. Eğer varsa ya bir deneyin siz. Belki olur. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. <laughs> Ya Berfin. Evet arkadaşlar, yine Berfin dedim kardeşime. Çünkü Berfin ona çok iyi yakışıyor. Berfin ya ne kadar komik. Ama Ponçik diyelim.
Evet. Çünkü gerçek adımı söylemeyeceğim.
Evet arkadaşlar, tamam.
Yıldız da söylemeyecek gerçek ismini, değil mi?
Benim gerçek ismim Yıldız zaten.
Evet ama ben gerçek ismimi söylemeyeceğim. Benim de gerçek ismim normalde Ponçik de.
<laughs>
Ama soyadımı söylemeyeceğim işte.
Evet arkadaşlar,
<laughs> Nasıl ya?
bütün karakterler.
Bir taraf ondan, bir taraf şundan, bir taraf ondan.
Evet arkadaşlar.
Bu ne oldu olur?
Evet arkadaşlar.
Ne?
Siz mi? Ay şunları biraz küçük yapalım.
İyi minik. Bunlar çocuk olsun.
Sen de küçük ol.
Bunlar da çocuk olsun.
Çocuk. Evet arkadaşlar, Zeynep. Okul arkadaşım arkadaşlar.
Zeynep de küçük olmadı. O da zaten küçük. Tek biz büyüğüz ya.
Küçük. Küçük. Ablam. <laughs> Ablam.
Ablam büyük olduğu için.
Ablam koca. Kocaman.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ablam kocaman olacak.
Evet. Dev.
Arkadaşlar böyle bir fotoğraf çekilelim mi?
Evet, esas alalım. Evet arkadaşlar, esas almak istiyorsanız.
<laughs> Evet arkadaşlar, hepsini çıkaralım bence.
Evet
Herkes doldu buraya.
Tek biz kalalım. Zaten biz kanal karakteriyiz. Değil mi?
Evet. Bu iki şey Yıldız ve Ponçik oyunda kanal
karakterler.
Evet, kanal karakterimiz arkadaşlar.
Evet.
Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Çok tatlıyız.
Evet, çok güzel. Çok tatlı.
Arkadaşlar bir de elleri nasıl yapıyorsunuz? Ablanın ellerinizi nasıl yapıyorsunuz derseniz.
Tamam Berfin dur, onları söylemeyelim lütfen. Bir sonraki videoda.
Evet.
<laughs> Ponçik lütfen, ponçik ponçik ponçik.
Evet.
Evet arkadaşlar, sizi seviyoruz.
Evet. Bu videomuz bu kadar.
Kanala abone olmayı, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.